Im Anschluss an die
Almanya'nın yeni başbakanı Olaf Scholz, Almanya Federal Meclisi'ne hitap etti. İzleyeceği iç ve dış politikanın ana hatlarını özetledi. Olaf Scholz, Almanya'nın bir göç ülkesi olduğunu hatırlattı. Amacının Almanya'yı bir uyum ülkesi haline getirmek olduğunu söyledi. Alman vatandaşlığına geçiş koşullarının kolaylaştırılacağını ve insanların kendi kimlik ve benliklerini de korumaları için çifte vatandaşlık yolunu açacaklarını belirtti. Yabancı işçilerin gelmesini kolaylaştıracağız diyen Scholz, kamu kurum ve kuruluşlarındaki göçmen kökenli personel sayısının artırılacağını söyledi.
Jetzt vornehmen, weil wir jetzt den richtigen Kurs in die Zukunft
Scholz konuşmasında aşı karşıtlarına sert çıktı. Devletten ve bilimden uzaklaşan bu küçük azınlığa gerekli cevabı hukuk sisteminin vereceğini vurguladı.
Das sind absurde Verschwörungsgeschichten, mutwillige Desinformation und gewaltbereiter Extremismus.
Absürt komplo teorileri, kasıtlı yapılan yanlış bilgilendirmeler ve şiddetli bir aşırılık.
Um es klar zu sagen, eine kleine extremistische Minderheit in unserem Land hat sich von unserer Gesellschaft, unserer Demokratie, unserem Gemeinwesen und unserem Staat abgewandt.
Bugün Almanya'da olan şey inkardır. Net olalım. Ülkemizdeki aşırılık yanlısı küçük bir azınlık sadece bilimden, akıldan ve mantıktan değil, toplumumuzdan, demokrasimizden ve devletimizden de saptı.
Nicht nur von Wissenschaft, Rationalität und Vernunft.
Regierungserklärung durch den